Gel. Ya Gül, başım çatlıyor. Bir ağrı kesici versene bana. Süreyya.
Konuşmaya geldim. Belki biraz sakinlemişsindir diye. Evde konuşmayalım diye.
İyi ki geldin.
Senin başın mı ağrıyor? İyi hadi gel dışarıda konuşalım. Temiz hava iyi gelir.
Bizim mekana gidelim mi? Biraz temiz hava alırız. Bir şeyler yer konuşuruz.
Ha, onu yapamayız çünkü Osman'ın kız arkadaşı gelecek. Büyük gün.
Of. Daha o var değil mi?
Hı hı. Hadi söyle ne oldu? Begüm'le mi gerildiniz yine?
Hayır. Can denen hıyar geldi.
Nereye geldi Can?
Buraya.
Buraya geldi. Niye?
Hadsizlik etmeye, terbiyesizlik etmeye.
Aa, anlatsana baştan bir.
Ya giderken anlatırım şimdi. Bak, benden bir şey saklıyorsun deme diye anlatıyorum. Yoksa şimdi o heriften bahsedesim yok ya. Ha, bir de aklımdayken söyleyeyim. Emir'in yarın kamp gezisi varmış okulla beraber. Bir anda sabah söyleyince sana sormadan tamam demek zorunda kaldım. Yani çok istekliydi, hevesi kursağında kalsın istemedim. O yüzden yarın sabah erkenden kampa gidiyoruz biz.
Biz derken?
Yani Begüm'de gidiyor olsam bu kadar rahat söyler miyim Allah aşkına? O kadar da cesur değilim. Begüm de gideceklermiş de nöbeti satamamış Begüm. O yüzden bana kaldı.
İyi olmuş. Yani iyi olmuş, ne diyeyim şimdi. İkinize de iyi gelir. Hem sen biraz topraklanırsın, belki sinirlerin yatışır.
Ben de teyzenle seni Uludağ'a yollayayım mı? Vallahi biraz açılırsınız.
Yok hiç istemiyorum çünkü bir sürü işim vardı zaten. Onları halletmem gerekiyor. Okulu sallayıp duruyorum zaten. İşte kırtasiye işleri falan.
İyi hadi o zaman.
Hadi. Şu cam meselesini anlatır mısın bana kolunu atmadan önce?
Ya ne olur tartışmayalım. Gerçekten hiç yerim yok. Ne olur bugün yapma bunu bana.
İyi o zaman.
Çok sinirliyim, üstüme gelme diyeceksin herhalde.
Üstüme geldi. Çok üstüme geldi. Tamam mı? Ben de cevabını verdim. Bu kadar.
Ha, pişman da değilsin yani.
Ne pişmanı ya? Ne pişmanı ya? Öldürmediğime dua etsin herif.
Senin bana açık halin bu mu Faruk?
Süreyya, ben sana ofiste olan biten her şeyi anlattım, tamam mı? Bu küçük detay hariç.
Küçük. Bu küçük detay hariç.
Adam bana oğlumu savunuyor, oğlumu. Oğlumu. Küçük tabii ki de, az tabii ki de. Bir adamın karısına, çocuğuna dil uzatanın dilini koparırlar be.
Karısına. Karısına dil uzatana.
Bu adam seninle ilgili de böyle şuursuzca bana efelendi. Seni benden korumaya çalıştı bu.
O zaman dövmedin.
Seç birini ya. Seç birini ya. Seç birini cımbızla önüme koy. Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun? Adam beni doldurdu doldurdu bu noktaya getirdi, bilerek yaptı diyorum. Sen hala buna değil bana takılıyorsun. Helal sana be.
Ben neye takılıyorum biliyor musun Faruk? Niye sen ve annen bu kadının hayatını yaşamasına izin vermiyorsunuz? Niye annen sanki senin bir haremin varmış gibi davranıyor? Niye Begüm hala senden sorumluymuş da senin soyadını taşıyormuş gibi davranıyor? Ve sen buna niye izin veriyorsun? Bana onu söyler misin? Ya ben senin bütün hüzünlerini gördüm, bütün üzüntülerini ve hangisinin senin canını yaktığını çok iyi biliyorum Faruk.
Ne yapayım Süreyya? Ne yapayım? Ha? Sen bana inan diye, için rahat etsin diye ne yapayım? Oğlumu teslim edeyim, ne yapayım?
Bilmem. Git kadına ambargo koy istersen.
Sakın. Sakın annemin yanlışlarıyla beni vurma. Süreyya bak, buraya kadar doluyum. Yemin ederim buraya kadar doluyum, yerim yok, üstüme gelme, yeter!
Ya sen deli misin ya?
Nasıl yani? Ben akıllı mıydım ki?
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu? Yüzüne ne oldu?
Yok bir şey ya.
Bu ne peki, bu ne?
Bir şey yok. Yani Faruk'la konuşmamız biraz sert geçti, o kadar. Bir şey yok hakikaten.
Kavga mı ettiniz? Bana bir şey söylemedin telefonda. Faruk bir şey dedi mi? Siz ne yaptınız? Ben anlamadım ya.
Faruk'a hareketlerinin mantıksız olduğunu söylemeye çalıştım da biliyorsun arkadaş biraz atarlı.
Bu kadar.
Bu kadar. Yani ben bilemedim ne söyleyeceğimi.
Begüm'cüğüm senin bir şey demene gerek yok. Ben zaten suç duyurusunda falan da bulundum. Bundan sonra hareketlerine daha dikkat edecektir. Daha temkinli olacaktır. Merak etme.
Ya Can ne olur suç duyurusu falan uzamasın iş lütfen. Ben konuşurum onunla, tamam mı lütfen?
Tamam olur tabii ki. Yalnız o benim varlığımı kabul etmek zorunda artık. Ya ben buraya sen sıkıl diye mi geldim ben?
Yok ben anlamıyorum yani Faruk öyle saldırgan bir adam değildir yani.
Ben kışkırtmışımdır belki. Yani biliyorsun. Kışkırtabilirim insanı.
Yok ben öyle demek istemedim. Affedersin gerçekten öyle demek istemedim. Ama bu süreci birazcık bana bıraksan olur mu? Yani iyice çığırından çıksın istemiyorum.
Tamam. Tamam sen merak etme. Her zaman senin yanındayım, bunu da unutma.
Tamam. Acıyor mu?
Oh! Bak söyleyince daha çok acıdı şimdi.
Ya. Ya.
Çok kötü ya. Of. Bir öpsem mi acaba da geçse? Ne dersin? Tam olmadı galiba.
Ya sen de.
<laughs> Hakikaten acıyormuş daha biraz. Neyse.
Nereden esti bu saatte?
Bu saatte mesajlaşanı uyku tutmuyor demektir. Bak şimdi. Hani sen dedin ya... Olsa da içsek diye. İşte oldu.
Sana inanmıyorum. Gerçekten mi bu saatte?
Ya doktor sen şu saatlere ne çok takılıyorsun öyle? Yani anların kıymetini bilmedikten sonra saatlerin ne kıymeti var? Hı? Söylesene bakayım bana. <laughs> Ölümle yaşam arasında kaç saat var?
Bazen bir saniye.
O yüzden boş ver sen. Hiç canını sıkma.
Çok güzel.
Sen çok güzelsin.
Çok güzel.
Sen çok güzelsin.
Öpeyim mi?
Öp.
<laughs> Ya çocuğum içeride uyuyor.
Ben öpeyim mi? Vallahi öpeyim mi?
Hadi git evine. Yürü delimine. Al sana azar. Bu bende kalsın.
Kalsın. Gitmiyorum ben bir yere.
İçim hala yanar.
İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. Yarın geçti çoktan, kuytularında henüz çıkmadın mı? Yüreksiz kavgalarında beni duymadın mı? Özlüyorsan, dönmüyorsan yazık. Bilmiyorsan içim hala yanık. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor, bana deli.
Uyumadığını biliyorum.
Bakma bana öyle. Bak gidemem.
Nasıl hissediyorsam öyle bakıyorum.
Uzun yola gideceğim. Beni böyle mi uğurlayacaksın?
Vicdanımla oynama.
Ben de çok üzgünüm. Gerginim. Ama bu kapıdan küs gibi çıkıp gitmek istemiyorum. Dönünce erteleyemez miyiz? Lütfen.
İyi eğlenin.
Sen de yorma kendini.
Hı hı.
Dönünce konuşacağız.
Şüphen olmasın.
Senin de sevgimden.
Hadi iyi yolculuklar. İyi yolculuklar.
Anladım, tamam oldu. Görüşürüz. Bay bay.
Anne, lacivert veremi koydun mu? Anne?
Ha, koydum yavrum. Şansa bak ya.
Ne oldu?
Nöbetim var diye gelemiyordum ben seninle kampa. Şimdi bir arkadaşım orada çok önemli bir işi çıkmış haftaya İstanbul'da. E'si işte nöbet değiştirelim diyor. O yüzden ben bir anda boşa çıktım tabii.
Süper. Git hazırlan, daha vakit var.
Olmaz bir tanem. Babanla git bu sefer.
Lütfen.
Emrivaki gibi olur babana. Olmaz, olmaz hayatım.
Anne ama bak herkes annesi babasıyla gidiyor. Lütfen.
Mircim lütfen bak bu seferlik böyle oldu işte. Son dakika golü ne yapalım?
Bir seferlik hep beraber gidelim.
Baba! Baba, annemle bizimle gelebilir mi? Lütfen, ne olur ne olur. Lütfen.
Sadece 2 dakika önce boşa çıktım da.
Herkes ailesiyle geliyor lütfen. Bir kere hep beraber gidelim. Lütfen. Evet deyin, evet deyin lütfen. Anne bak gelmezsen ben de kalırım. Bana ne, burada kalırım.
Tamam. Seni bu kadar mutlu edecekse.
Evet, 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 evet. Anne koş gel, selfie çekiyoruz. Gel. Hadi sen de çek.
Sağ ol. Ya tamam. Faruk hastalıklı kafayla bunu düşünüyor olabilir de. Sen nasıl bunu böyle düşünüyorsun ve söylüyorsun Allah aşkına? Ben nereden bileyim onların eski meselelerini? Hadi biliyorum diyelim. Bunun için mi Begüm'le birlikte oldum? Yani buradan bu sonuç mu çıkıyor?
Hayır, tabii ki bu sonuç çıkmıyor ama ben de anlamaya çalışıyorum Can.
Anlamaya çalışacak ne var Allah aşkına?
Senin de aynı şekilde onun ofisine basman saçma değil mi peki sence?
Adam benim birlikte olduğum kadını tehdit ediyor. Yani her yerde kendi hegemonyasını kurmaya çalışıyor.
Hayır. Faruk değil, annesi. Bak sen de anlamadan dinlemeden bir takım şeylere göre hareket ediyorsun. Ya Faruk asla çocuğunu böyle bir koz olarak kullanmaz.
Aşkın gözü kördür dedikleri bu olsa gerek. Ya Süreyya, sen birlikte olduğun adamı tanıdığına emin misin?
Evet Can, ben beraber olduğum adamı gayet iyi tanıyorum. Bak, Faruk çocuğu için fazla endişelenen bir baba, bu kadar. Tamam mı? Ya bu süreç için gayet anlaşılabilir bir şey, ayrıca daha yeni ilişki kuruyorlar.
Yani mesele çocuk olduğu için beni öğrenir öğrenmez soluğu aile kampında aldı. Bana sınırlarımı belli etmek için değil yani.
Bunun seninle hiçbir alakası yok. Baba oğul kampa gittiler yani.
Ya hakikaten şaşırıyorum. Senin hiçbir şeyden haberin yok.
Ne diyorsun Can?
Ben de bu kadar rahat olmana şaşıyordum. Begüm'le gittiler.
Begüm'ün nöbeti var.
Şu anda kampta üçü de bir aradalar. Yani Begüm bana bunu söyledi, zira Faruk sana bir şey söylememiş anlaşılan.
Annem ve babamla kamp keyfi.